Hepinize arkadaşlar. Bugün ee, kafa topu oynuyoruz. Artık iyi oynuyorum. Eskisi gibi kötü oynamıyorum. Eskiden ne olduğunu biliyorum zaten herkes. O sırada ilk baştan gariban gibi gol yiyen ben. Ah be, çok kötü zamanda dondurdum. Ne arattı? Ve ilk baştan da gol yedim. <laughs> Ah be. Lan karakterimde neden böyle bir şey var? Top içimden geçti üç kere falan. Lan taktiğimi yapamıyorum. Dur, hareket etmiyor. Bir şey oldu lan. Oha. Evet. Bu sırada elimdeki en kötü karakteri almış olan ben. Top içimden geçti. Neyse dur. En iyi karakterimi alam. Karalord kötü. Karalord sevmiyorum yok. Nerede? Ver şunu bana. Çok güzel karakter değil ama deneyim. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bak gole bak, gole gole. Oha. Bismillah, daha maça yeni başladık. Niye güç kullanıyor? Ya oğlum ben böyle sıkıyorsa güç kullanma lan. Korkak. Ne, ne olmuş gol yemiş şimdi. Ay bir de kalesini küçültüyor. Garip hanıma bak benim. Oğlum senin kaç elmasın var? Neden? Bak nasıl Arkadaşlar bak nasıl koydum. Hop hop. Uf! Uf! Gole bak. Yakışır agama. Ne oldu lan? Güç kullanırken iyiydi. Elmasım var derken iyiydi. Bak yine güç kullandı. Şey çoğaltma zaman. Lan bir git, az önce yenerken iyiydi. İki gol atarken iyiydi. He, kol bozuk. Ah. Yemeyecektik, karizma gitti. Ah.
Bu arada videodayım ha. Video çekiyorum. Adını vermiyorum çünkü hani video çekemeyecektin ya sen. Annen yine yasak koydu. Adını versem mi? M ile başlıyor. Herkes bilir zaten ne dediğim için. Oo! Çok iyi koydum. Allah cezanı, karizma gitti. on, on altı yes. Oha, bin verdi. iki bin katlayacağız bunu. Katla. Arkadaşlar bu arada haberiniz varsa, herkes bu kanalı izliyorsa biraz daha kanal izleyin ve abone olun lütfen. üç tane daha kanalım var. Haber olsun diye söylüyorum. Kanallar da büyük ama. Daha video gelmiyor tabii. Bu hafta şeye video gelmeye başlayacak arkadaşlar. Yani öbür kanalıma o on beş aboneyi geçince öbür kanalıma, o kaç aboneydi? bir aboneydi. O da on abone, beş abone, on aboneyi geçince öbür kanalıma, başka kanal yok. Ee, bir de söylemem gereken, heh, yakında arkadaşlar Roblox açınca Roblox videoları gelmeye merak et, gelecek, merak etmeyin. Minecraft videoları gelecek, bayağıdır çekmiyorduk. Geç onu. Ee, Minecraft kod videosu da yakında gelecek. Onu da geçelim. Palworld videosu bayağı seviliyor oyun. Çok sevmişler. Herkes öyle dedi. Zaten çok da uçuyordu videolarını gördüğüm an. Palworld da çekeceğim ve biraz uzun zaman olabilir, yakın zaman olabilir. Hiç belli değil. Her an FIFA, FIFA yirmi dört veya FIFA yirminin altında FIFA yirmi bir, FIFA yirmi üç her türlüsünün videosu gelebilir, tamam mı? Yani benden söylemesi diyorum. Hatta istersem G T A beş videosu bile çekebilirim. Yani çok sizin yaşa göre değil diyeceğim. Evet, sizin yaşınıza göre değil. Yani benim kanalımı izleyenlerin yaşına göre değildir büyük ihtimalle. O yüzden bence G T A beşe gerek yok. On, o kadar da para ödemiyor herhalde. Şu etkinliğin şerefine video çekelim. Kaç on beş bin. iki bin istiyor ya. Hadi gel. Hadi. Oha, zıplamadı adam, zıplamadı.
Ha! Niye yapıştırdım?
Büyük kafa kullandı. Havadan vurdu.
Bari şuraya gelmişken.
Durum iki iki.
Şuraya gelmişken sesini de açan bari.
İyi vurdu.
İki ses gelsin. Yoksa maçta ne olduğunu anlamıyorum.
Bu maç sürekli direği dövüyor.
Sessiz sessiz. Sadece ben konuşuyorsam sıkılırsınız.
Golü üstten arıyor. Yok böyle bir gol. Maç görünmez top. Kale küçüldü.
Oha.
Bakalım şimdi olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Ayağının içiyle vurdu. O nasıl bir şut?
Oo.
Üstten gol peşinde. Kafayla attı.
Lan nasıl zıpladım?
Gol, gol kafayla.
İleri vurmak istedim. Nasıl zıpladım?
Yine alt tarafa doğru vurdu. Maçı yarıladık.
Huh.
İşte gol. İşte gol. Alta doğru vurdu. Kafa vuruşu geldi.
Hadi.
Kapanmayacak bir fark yok.
Oo.
Fileyi havalandırdı.
Oo.
Ceza sahasına doğru.
Gel lan.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Bitti demeden bitmez. Süre uzatıldı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Benim YouTuber olduğuma inanmayan bir arkadaşım vardı.
Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor.
Hemen adını veriyorum. Adı Hamza. Şu an oradaysan benim YouTuber olduğuma inanırsın.
Havadan vurdu.
Tamam mı?
Direğe çarptı. Allah ne verdiyse savunuyor. Maç şimdi altı beş.
Tanıyor zaten.
Top büyütüldü. Bu maç sürekli direği dövüyor. Kendi sah gol. Direkten gol geldi. Güzel bir gol. Golü üstten arıyor.
Abi neden atlamadın top gelir gelmez.
Maç bitmek üzere. Gol, gol, top filelerde. Golü engelledi.
Oh my god.
Top kötü yere gitti. Son saniyeler.
Of of of. Çok iyi girdi adam be.
O nasıl bir şut? İyi vurursa gol olur. Ve top ağlarda.
Son, son anda iki saniye kale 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 gol attı.
doksan saniye sona erdi.
Kale mi?
Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
Mirza arkada FIFA Malta futbol oynuyor. Mükemmel. Şu bir şu bini verme ya. İkiye katlamak zorunda mıyım? İlla ki reklam izleyeyim. Neyse bana ne. Arkadaşlar şu reklam çok büyük şarkısı vardı artık. Şu Vice Online Flex Kitty'yi görmekten sıkıldım. Kaç milyon tane reklam yaptınız oğlum ya. Sizi göstersem. Evet arkadaşlar ikiye katladık. iki bin oldu. Yeni ödül alınsın. Hadi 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 hiç uğraşamam, bekleyemem. Oha ya, tekten nasıl beş bin taraftar yapayım ben? Hepsinde beş bin ilerliyor bu. Ama oha on beş bin. on bin. Bak şurada on beş bin ilerliyor. Burada on bin. beş bin.
O üç tane on beş bin mi lazım ya bana? Yapma. Ne çıkmış hele bir inceleyelim. Yani saçma sapan şey. İşte güzel bir şey çıkmıyormuş. Evet arkadaşlar, şu an çeviriyoruz çarkını. Nereye doğru çevirsem iyi bir şey çıkar. Bak Allah'ını seveyim şu Joker kartı çıksın ya. Şuraya doğru çevirsem. Bir dakika. Yanlışlıkla çevirdim. Ya özel sandıktan bir şey çıkmıyor. Allah Allah. Bak şuradan Joker kartı çıksın, başka bir şey istemem. Bir şey çıkmıyor ki ama. Şu an videonun kapak fotoğrafını ne yapsam diye düşünüyorum. Aa, aa. Dur bekle, koyacağım sana bekle. Tamam. Ne yapacağım ki? Benim ya oğlum şu oyun donmasın ama hep gol yiyorum ki. Baksana ya. Oyun donmasını herkes fark ediyor bence. Top aramdan geçiyor. İyi, iyi göremiyorum yemin ederim, geç ya. O nasıl topa vurma acaba? Göremiyorum ki. Bak top içinden geçti. Ya vursana. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne? Bu kafa topu bug'ının ben. Ya nasıl bak bu ya? Bana ne? Aç sesini.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Aç kapıyı.
Ve zorlu mücadele şimdi başladı.
Ağları deldi. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Gel lan.
Güzel bir, inanılmaz bir gol. Nefis. İyi vurursa gol olur. Ve top ağlarda.
Oha. Bu ne yani ki?
Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. İyi vurdu. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor.
Sen nasıl zıplamıyorsun?
Skor üç bir. Havadan vurdu.
Dünyanın en kötü karakteriyle maç çek.
Mükemmel bir gol. Çok zevkli bir maç oluyor. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Kendi kalesini yokluyor.
İğrençsin ya.
Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Süper bir gol.
Oğlum nasıl zıplamıyor bu o kadar? Ben buna yüz bin tane zıplama kartı aldım.
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede.
Hayırdır?
Golü engelledi.
Bunun ta tavana kadar zıplaması lazım.
Top buzlandı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maçı yarıladık. İyi bir vuruş gelmedi. A, top buz oldu. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Gol mü? Gol! Mişin yuvarlak direğe takıldı. Maçın son otuz saniyesi. Süper güçler hala var. Oradan golü var. Güzel çıkardı. Güzel şut. Şimdi artık gol, gol, gol.
Ya çok kötü bir yerde kullandım biliyor musun?
Ceza sahası ağları deldi.
Karakterden ben de ayrılabilir miyim ya? Suvari açacağım ben de, ne yapayım? Ben böyleyse ben bana ne açarım yüzlerce karakter. Dur dur mesela bak. Bu neymiş? Neymiş? Hepsinde kart yok. Ben en gereksinde gereksizinde üç x diyor. Bu ne? Neymiş bu? Dakika. Bunu ben böyle görevlerden mi açacağım? altmış oldu. Ajan yedi karakterini nasıl açacağım ben? O paralı. Ajan yediyi neden öneriyorsun kardeşim sen? Çaktırma. Tamam Beyaz buz karakterini nasıl açayım ben peki? Neyden çıkıyor? Hepsi efsanevi pakette. Hiç muhatap olamam. Bir şey de beceremem.
İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı. Hakem düdüğünü çaldı. Çok hızlı bir gol.
Of of.
İlk tercihi süper güç oldu. Şanssız direkten sekiyor.
Neden o kadar hızlı süper güç kullanıyor?
Ters yön kullanıldı. Şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş. Gol, gol, gol. Top kayboldu.
Hı.
Maç iki iki. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Fileleri havalandırdı. Maç bol gollü başladı.
Ya neyi şahsen iğrenç oynadığım için olabilir mi?
Alttan gole başlıyor. Gol, gol, top filelerde. Kafasıyla vurdu. Örümcek ağlarını temizledi.
Önceden zıpla.
Yerden bir şut. İnanılmaz bir gol. Nefis. Havadan vuruş. Durum beş dört. Yukarıdan gol peşinde. Kafayla topu gol!
Oo.
Vücudunu siper ediyor adeta.
Öbür karakterler de şu abileri gibi, şu kral gibi en güzel karakteri gibi olamasa şaşırırım.
Güzel bir kafa vuruşu. Direkt geçit vermiyor. Akıl dolu bir vuruş.
Bak şu Titan adı gibi. Allah vermezse.
Top kendi ağlarında. Efsane bir geri dönüş. Farkı kısa zamanda kapattı.
Bana ne git.
Direkleri dövüyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Maçı yar- maalesef kendi kalesine gol attı.
He geri dönüş. Şimdi kıpırdak beş fark atacağım bunları.
Kafasıyla vurdu. Her şey henüz bitmedi. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraber vurdu ve gol. Yerden yuvarladı. Gol. Top ağlarla buluştu.
İlerle ilerle.
Mükemmel bir gol. Rakibini önce direkt sonra gol geldi.
Bana ne?
Gol geldi gol. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. İşte bu kadar. Müthiş karşıladı. Top dağlara taşlara gitti.
Gol olacak.
Beşin yuvarlağı süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Bunu da kurtardı. Havadan vurdu. Gol geldi. Gol geldi. Hayır, hayır.
Bak.
Tribünler kızgın kendi kalesine attı. Bu maça kafa vuruşuyla gol geldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. O nasıl bir şut? Ceza sahasına doğru ağları deldi. Maçta son gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Gol! İşte son düdük. Bu zor maç bitti. Şimdi oyuncular önlerindeki diğer maçlara bakmalı.
Tınk. Ay bu kadar olmaz, bu kadar sıkıcı olamaz. üç bin lazım, üç bin, üç bin, üç bin daha. Bundan sonra daha kırk bin taraftar var. Başka oyun. Kanka senin Brawl Stars'ta kaç karakterin vardı?
Time for an argy-bargy!
elli beş mi? elli beş ne ara oldu lan daha? Serviste kırk beş diyordun.
Ne kırk beş oğlum?
Benim de kırk üç var. Pardon elli dört, elli üç, elli dört karakterim var. Yanlış söyledim. kırk üç dedim lan yanlış. Arkadaşlar yeni açtığım karakterler şunlar. Ee, Sprout, Sprout, Grom, Sam, Angelo. Bunları açtım. Bunlar da Star Drop'tan çıktı zaten. Şu Sam daha iki dakika önce çıktı. Star Drop'tan. Sam suikastçı mıymış lan? Peki oynayak bakalım Sam'la. Oo, bu iyi çünkü. Yok iyi. E, yeni sezon nasıl gidiyor acaba? Bana ne? Ahmet Muhsin. Gel buraya küçük. Sana şaka yapacağım. Biraz sonra pist alacağım. Yeter ulan yeter.
Adam verin ya, sıkıldık ya, sıkıldık ya. Oh, rototom, rototototom, rototototom. Sushi. Gerçekten bedava yüzlerde sushi mi vereceksin bize? Beş gün gerçekten bunu mu yapacaksın? Yapma ya. Şu an ne var ne yok diye dükkanı dükkanı yokluyorum. Ücretsiz ödül almıyorum, hem bana vermiyor, biraz bekletiyor. Hem de çok boş boş şeyler veriyor o yüzden. Aha, nasıl? Midi mamo, what is jumping got mado? The company mi gitti do? The company dagmado, with the put the put the put with the forming kabado. Arkadaşlar bu arada futbol videosu gelmek istiyorsa gelsin istiyorsanız şu videoya hiçbir şey istemiyorum, tamam mı? Sadece görüntüleme istiyorum, izlensin istiyorum sadece, tamam mı? Da, ama oyun futbol değil, gerçek hayatta futbol. Ya tanımadığım bir insanla ya tanıdığım bir insanla. <laughs> Çok komik. Yüzde yüz o videoyu çekemem. Ama zorlasam belki çekerim.
Neyse çekmeyeyim ya, şaka yaptım. Başka oyun. Evet. Hangi leveli oynasak? Oynat be bize be otuz level ilerleyek önce öyle. Aa otuz levelde ben çok kötü kalmıştım. Zordu çünkü bayağı ya. Bak mermiyi nasıl fakeleyeceğim bize. Hop. Bye bye. Alfa, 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 alfa. Hop. Mermi fakeleyip adam dövüp bir daha mermi fakeliyorum. Hayırdır? Daha mermi yokla. Devam et. Git. Hop hop. Başka adam geliyordur. Merhabalar. Of. Da Allah. Ben vuracak. Ya. Vur lan hadi. Hay ben seni. Allah. Allah bismillah. Ver silahı bana. Çaktırmadan orada da adamlar çok iyi hatırlıyordum. Headshot. Şşt, merhaba. Allah. Abi selamlar. Nereden geliyorlar? Çak bir beşlik. Defol. Defol. Benim başka bir silah bulmam lazım. Pompalı var. Üç tane mermi fakeliyorum. Çek.
Allah bismillah, ödüm patladı. Allah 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 Allah. Hızlandırılmış savaş. Shadow. Seninki sonunda alınacak. Selam aleyküm. Obo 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 obo. Obo ne? Dur iki saniye. Bu ne? Neymiş? Al. Brawl Stars'a girsene. Biliyorum biliyorum. Sıkıldım ama. Oha. Gerçek. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. O zaman görüşürüz.